Toplarız ya, bir şey olmaz teşkilat.
Tünel tam olarak
Tünel şurada. Giriş portalimiz şurada.
Evet. Evet.
Kavşağımızı mevcut yolumuza bağlayan güzergahımız da burası. Şurayı da indireceğiz. Aynen. Burada çok yüksek bir kod farkı çıkacak. Bu şekilde kilometremizin, projemizin 19. kilometresi.
özlem duyduğu Sayın Cumhurbaşkanımızın son ziyaretlerinde müjdesini verdiği Çelikhan Adıyaman yolumuzun şantiyesindeyiz. Şantiyemiz kuruldu. Yetkili firmamız çalışmalarına başladı. Allah hayırlı uğurlu etsin. Teşekkür ediyoruz biz de. Karayollarımızın yetkilileri burada. Bize bir briefing de verdiler çalışmalarla ilgili. Biz hem sahadaki hem de planlamadaki durumu görme imkanımız oldu. İl başkanımız, merkez ilçe başkanımız, yönetim kurulu üyelerimizle beraber inşallah Adıyaman'ımıza çok büyük katkısı olacak. Adıyaman insanımızı da heyecanlandıran Çelikhan Adıyaman yolumuzun yapım çalışmasına hep beraber şahitlik ediyoruz. Tabii bu yol 39,4 kilometrelik bir yol. Üstünde 2 tünel, 5 köprü, 10 tane de viyadük var. Yolu 14 kilometre kısaltıyor. Ama buradaki yetkili arkadaşların söylediği bu 14 kilometrelik kısalma sadece fiziki bir kısalma. Esasen araçlarımızın hızlarının da arttırılmasıyla beraber yarı yarıya aslında yolumuzu kısaltıyor. Çok büyük bir hizmet. Bizim sürekli olarak AK Parti olarak söylediğimiz konu yol medeniyettir. Dolayısıyla 22 yıllık iktidarımızda çok büyük hizmetler yaparak duble yollar, kavşaklar, tüneller, havaalanları, demir yolları, medeniyetin gerektirdiği bütün şartları zorlayarak gerçekten ülkemize çağ atlattık. Adıyaman'ımızda da 6 Şubat depreminden sonra bir yandan kalıcı konutlarımızı yaparken diğer yandan da şehrimizin her alanda ulaştırma, turizm, eğitim, tarım, bütün alanlarında şehrimizi yeniden ayağa kaldırıyoruz. Teşkilatımız, milletvekillerimiz, hükümetimiz el ele vererek memleketimize hizmet etmeye gayret gösteriyoruz. Ben inşallah bu çalışmanın hayırlı ve uğurlu olmasını temenni ediyorum. Emeği geçen herkese çok teşekkür ediyoruz. Ulaştırma Bakanımıza, Cumhurbaşkanımıza çok teşekkür ediyoruz. Hayırlı ve uğurlu olmasını temenni ediyoruz.